Arkadaşlar, bugün Fas'ın ikinci büyük şehri olan Marrakeş'e geldik. Bu gördüğünüz Kutubiye Camii 550 yılında yapılmış, 77 metre minare yüksekliği olan Kutubiye Camii mükemmel. Adamların ilk kelimesi Tayyip Erdoğan, ikinci kelimesi Polat Alemdar.
Polat Alemdar and Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Selamünaleyküm.
Selam.
Hayırlı işler.
Ya a mí esto me parece de coña.
Kutubiye Cami. Gördüğünüz gibi. Adam ne minare yapmış be. Adam ne minare yapmış. Kapıları böyle. 5 tane kapısı var. Dediğim gibi mimarı Ebu Yusuf Yakup El Mansur. Berber Hanedanı yaptırmış bunu. Berber Hanedanı Almovaris. Yani kralı, başbakanı. Çünkü Fas yerel halkı Berberice olduğu için, ama Berberice dili fazla konuşulmuyor. En çok Fransızca konuşuluyor. Ne hikmetse onu da anlamadım. Fransız sömürgesi olduğu halde ana dil Arapça, ikinci ana dil Berberice olması gerekirken vatandaş Fransızcayı daha çok tercih ediyor. Evet arkadaşlar, buradaki patlamış mısırlar rengarenk. Kutubiye Camii. Gayrimüslimler camiye alınmıyor. Sade Müslümanlar alınıyor. Namaz saatinde kapılar açılıyor. Şöyle güzel bir cami. Berberi Cami.